Hepinize merhaba, Suna Erdoğan YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel kare lif modelin yapımını göstereceğim. İlk önce yakından bakalım. Çok kolay, çok güzel bir model, kullanışlı bir model. Favoriniz olacak güzel bir lif modeli. Böyle yakından bakalım. Modelim böyle. Kenar oyasız da kullanabilirsiniz ama kenar oyasını da anlatacağım ben. Bu şekilde sade olarak da örmek istedim. Arkasını da çevireyim. Arkası da böyle modelimin aynı güzellikte. Gayet düzgün duran bir model. Mutlaka bu modeli denemelisiniz. Çok güzel oluyor gerçekten. Daha öncesinde farklı bir model yapmıştım. Hemen onu da göstereyim. Bu şekilde bu da çok güzel oldu. Farklı bir model. Boyut olarak da ideal. Her ikisinin de yapımı kanalımda mevcut. Örebilirsiniz. Bu da çok güzel oldu ve kolay yapımları, kullanışlı oldular. Bu şekilde. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Hemen bu güzel modelimizin yapımına başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım. yedi numara tığ kullanıyorum. bir nokta üç milim kullanıyorum. üç tane zincir yapalım. bir, iki, üç zincir yaparım. İlmeği uzatıp alttan herhangi bir zincire buraya fıstık yapıp kapatalım. Bu şekilde kapatıyorum. Bir zincir tekrar yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar buraya yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. Toplamda üç tane oldu. Bir zincir, dördüncüyü de yapıp kapatalım. Bunu da kapatıyoruz. Bir zincir, beşinciyi kapatmıyoruz. Burayı kapatmıyoruz. Bir, iki tane bıraktık. Buraya yapıyoruz. Bir, iki tane atladık. Bir yuva atlıyoruz. Hemen yan tarafa tekrar fıstık yapıyoruz. Bu şekilde ikisini kapatıyoruz. Bir zincir, tekrar buraya bir tane, kapatmadan hemen yan tarafa Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya bir tane kapatmadan son köşeye yapıyorum buraya. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Bir zincir. Bu şekilde yan yana üç tane fıstığımız olmalı. Bir zincirle dönelim. Dönüşleri hemen yapalım. Dönüşlerde bir tane yapıp kapatıyoruz. Bir zincir tekrar yapıyoruz. Kapatmadan yan tarafa bu şekilde ikisini kapatıyorum. Bir zincir tekrar buraya bir tane, hemen yan tarafa bu şekilde yine ikisini kapatıyoruz. Tekrar bir zincir, buraya bir ve hemen son köşeye yine ikisini bir kapatıyorum. Evet, bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Tekrar dönüş yapacağız. Bir sıra daha öreceğiz. Bir zincirle dönüyoruz. Buraya bir tane yapıp kapatıyoruz. Bir zincir tekrar yapıyoruz. Kapatmadan yan tarafa bu şekilde ikisini kapatıyorum. Bu şekilde sıra sonuna geliyoruz. Buraya bir ve yan tarafa. Buraya bir, son köşe burası. İkisini kapatıyorum. Evet, bu şekilde toplamda üç sıra ördük. bir, iki, üç sıra ördük. Evet, bu şekilde toplamda üç sıra örüyoruz. bir, iki, üç sıra ördük. Şimdi ipimizi kopartacağız ve e, beyaz rengimize devam edeceğiz. Burada ipimi kesiyorum. En son ikili kapattım. Şimdi herhangi bir köşeden başlayacağız. Önemli değil. Buradan herhangi bir yerden başlayalım. Köşeden buraya ipimizi sabitleyelim. Bu şekilde.
Sıkılaştırmak için iki, üç zincir yaptım. Buraya yine aynı şekilde fıstık yapıp kapatacağım. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya yapıyorum. Buraya yapıyorum. Kapatmadan hemen yan tarafa yapıyorum. Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Evet, tekrar bir zincir buradan devam ediyorum. Buraya bir tane, hemen yan tarafa bu şekilde yine ikili kapatıyorum. Bir zincir, tekrar buraya bir tane, kapatmadan hemen yanına yapıyorum. Yine bu şekilde ikisini kapatıyorum, bir zincir. Şimdi üç tane yan yana fıstığımız var. Bir zincirle dönüyoruz. Aynı şekilde burayı nasıl üç sıra ördüysek yine üç sıra öreceğiz. Buraya yine bir tane yapıp kapatıyorum, bir zincir. Tekrar yapıyorum buraya. Dönüşleri yapıyoruz. Kapatmadan hemen yan tarafa bu şekilde ikisini kapatıyorum. üç sıra olacak toplamda. Şimdi ikinci sırayı örüyoruz. Buraya bir, yan tarafa yine ikisini kapattım, bir zincir. Buraya bir, son köşe yapıyorum. Yine ikisini kapatıyorum. Tekrar dönüyorum. üç sıra olacak dediğim gibi. Buraya bir tane yapıp kapatıyorum, bir zincir. Tekrar yapıyorum. Kapatmadan hemen yanına yapıyorum. Bu şekilde ikisini kapatıyorum, bir zincir. Tekrar buraya Aynı işlemi diğer üç kenara da aynı şekilde uygulayacağız. Hemen nasıl olduğunu göstereceğim. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Şimdi üç sıra burayı ördük. Böyle bir, iki, üç sıra. Şimdi zincirler yaparak aşağı inelim. iki, üç, dört. İpimizi kopartmamak adına. bir, iki, üç. İsterseniz üç de yapabilirsiniz. Bir tane eksiltebilir veya çoğaltabilirsiniz. Buraya da iniyorum. Şimdi aynı şekilde başlıyorum buradan, köşeden. Köşeden başlıyoruz. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir tekrar yapıyorum. Kapatmadan yan tarafa. Evet, bu şekilde aynı bunu nasıl ördüysek diğer üç kenarda aynı şekilde örelim. Buradan köşeden aynı şekilde başlayacağız. Bu şekilde tamamlayalım. Evet, aynı gösterdiğim yöntemle her kenara üçer sıra örüyoruz. bir, iki, üç tane yan yana fıstık olacak. Her kenarda bu şekilde bir, iki, üç sıra örüyoruz. Yine aynı köşeden başlayarak buraya git gel yaparak bir, iki, üç sıra ördük. Bu şekilde modelimizi tamamladık ve ipimi kestim. Renkli olarak yapacağım. Şimdi devam edelim diğer bölümle. Hemen buradan başlayalım. Renkli ipimi alıyorum. İki renkte yapabilirsiniz. Ben üç renk kullanacağım. Şimdi buradan başlayalım. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir tekrar yapıyorum buraya. Kapatmadan hemen yan tarafa. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Tekrar bir zincir, buraya bir tane, kapatmadan hemen yanına yapıyorum ikinciyi. Burayı da düz bir şekilde üç sıra öreceğiz. Buraya bir tane, kapatmadan hemen yanına.
Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Evet, burada da üç tane fıstık var. Şimdi dönüş yapacağız. Tekrar burayı nasıl ördüysek burayı da üç sıra aynı şekilde öreceğiz. Hemen dönüşte yapalım. üç sıra öreceğiz. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir. Buraya bir ve yan tarafa. Bu şekilde ikili kapatıyorum. Evet, bu şekilde git gel yaparak burası sıra sonumuz. üç sıra burayı da kahverengiyle örelim. Evet, bu şekilde üç sıra ördük. bir, iki, üç sıra ördük ve bütün düz ördüğümüz yerleri buralara aynı şekilde yapacağız ve boşlukları dolduracağız. üç tane üç sıra düz ördük. Şimdi boşluk doldurmayı göstereceğim ve diğer kısımları da aynı şekilde düz olarak öreceğiz. Hemen göstereceğim. Bu şekilde üç sıra ördük. Şimdi zincir yaparak aşağıya inelim. bir, iki, üç, dört zincir yapıyorum. Zincir sayısını bir tane eksik veya fazla yapabilirsiniz. üç zincir yaptım. Bir aşağıya daha geliyorum. bir, iki, üç zincir. Bir aşağıya daha geldim. Şimdi boşluk doldurmayı yapacağız ve bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Aynı yöntemle ilerleyecek zaten. Hemen buraya geldik. Bir tane fıstık yapıp kapatıyoruz. Köşeden tekrar başladık. Aynı yerden bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya bir tane. Hemen kapatmadan yan tarafa yapıyorum. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar buraya bir tane. Şimdi dikkat etmeniz gereken, bu aşağıyı üçlü kapatacağız. Hemen yanına yapıyorum ikinciyi. Kapatmıyorum. Buraya atlıyorum, bir yukarı yapıyorum üçüncüyü. Dört sefer dolduruyorum fıstıkları. Bu şekilde tığımda üç tane fıstık olmalı. Üçünü bir kapatıyorum. Bu şekilde aşağıya üçlü kapattık. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buradan devam ediyorum. Buraya bir tane, hemen yan tarafa yine ikili kapatıyorum. Bir zincir devam ediyorum. Buraya bir tane, hemen buraya yapıyorum.
Köşeye geldim, yukarıdaki köşeye yine ikili kapatıyorum. Evet, bu şekilde orantılı olacak sayısı, fıstık sayısı bir, iki tane burada var. bir, iki tane de burada var. Şimdi dönüş yapacağız. Şimdi buradan dönüş yapalım. Tekrar devam ediyoruz. Birinci sıramızı yaptık. Üst sıra olacak burası da. Şimdi ikinci sıramızda bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir tekrar yapıyorum. Kapatmadan hemen yan tarafa. Aşağıya geldiğim için tekrar tığımda bekletiyorum. Buraya atlıyorum, aşağıdaki köşeyi buraya atlıyoruz. Bir yukarı yapıyoruz üçüncüyü. Bu şekilde yine tığımda üç tane fıstık olmalı. Üçünü bir kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar buraya bir tane, hemen son köşeye de yapıyorum. İkisini kapatıyorum. Evet, ikinci sıramda tamam. Bir zincirle dönüyorum. Buraya en başa bir tane yapıyorum. Kapatmadan hemen buraya yapıyorum. Şuradaki aşağıdaki köşeye atlayıp bir yukarı yapıyoruz. Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Bu şekilde boşluğumuzu doldurmuş olduk. Evet, üç sıra ördük. bir, iki, üç sıra. Şimdi hemen aşağıya ineceğiz. Zincirler yaparak yine bu şekilde diğer boşlukları da aynı şekilde dolduracağız. iki, üç, dört zincir yapıyorum. Bir aşağıya gidiyorum. bir, iki, üç zincir. Şimdi yine üç zincir. Buradan tekrar başlıyorum. Düz yere düz yere geldiğim için düz olarak üç sıra öreceğim. Şimdi buradan başlangıcını yapalım. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar böyle ikili kapatacağız. Yan tarafa bu şekilde ikili kapatıyorum. Evet, sıra sonum burası. Çok basit aslında. Düz olan yerleri düz olarak örüyoruz. Böyle köşeli olan yerleri, üçgen olan yerleri de aynı gösterdiğim gibi yapıyoruz. Bu şekilde modelimizi örmeye devam edelim. Düz olan yerleri bu şekilde düz olarak örelim. Buradaki aşağı köşe olan yerleri de aynı gösterdiğim gibi yapalım. Buraları böyle düz olan yerleri de aynı bu şekilde tamamlayalım ve gelelim.
Evet, aynı gösterdiğim yöntemle tamamladım. Çok basit aslında, düz olan yerleri düz örüyoruz. Köşeli olan yerleri de buraları üçlü kapatıyoruz. Aynı gösterdiğim gibi yapıp tamamlıyoruz bu şekilde. Aynı yöntemle örmeye devam edeceğiz. Yine aynı şekilde düz olan yerleri düz öreceğiz. Bu sefer iki tane boşluk dolduracağız üçgen kısmını. Hemen birlikte de yapalım. Şimdi buradan başlayıp düz olarak burayı örelim ve boşlukları birlikte dolduralım. Buraya sabitliyorum. iki üç zincirle sıkılaştırdım. Aynı şekilde modelimizi istediğimiz büyüklüğe gelesiye kadar öreceğiz. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar buraya kapatmadan hemen yanına ikili kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar buraya bir tane, yanına ikisini kapatıyorum. Bir zincir. Buraya bir tane ve son köşe yapıyorum. İkisini kapatıyorum. Evet, dönüş yapacağız. Tekrar aynı nasıl burayı bir, iki tane üçer sıra ördüysek burayı da aynı şekilde üç sıra örelim ve boşlukları dolduralım. Evet, bu şekilde üç sıra düz olarak ördüm. Hemen şöyle göstereyim. üç sıra, bir, iki, üç sıra ördük. Şimdi zincirler yaparak aşağı ineceğiz. iki tane boşluk dolduracağız. Aynı yöntemle yapacağız bu işlemi. Ve bir üst sırada yine aynı şekilde boşluklar bir tane artmış olacak. üç zincirle indim. Şimdi buradaki boşluğu dolduracağız ve tekrar aynı şekilde yan tarafı da dolduracağız. Hemen yapalım birlikte. Bir tane yapıp kapatıyoruz. Buradaki köşeden tekrar başladık. Köşede iki tane fıstık var. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya bir tane, hemen yanına yapıyorum. İkinciye bu şekilde ikisini kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar buraya bir tane, kapatmadan hemen yanına yapıyorum ikinciyi. Aşağıya üçlü kapatıyorduk. Şimdi buradaki aşağıdaki köşeye atlıyorum. Bir yukarıya yapıyorum üçüncüyü.
Bu şekilde tığımda üç tane fıstık olmalı. Üçünü bir kapatıyorum. Evet, aşağıdaki yapmış olduğumuz işlemi, buradaki işlemin aynısını buraya yapıyoruz. Bir zincir. Tekrar buraya bir tane, kapatmadan hemen yanına bu şekilde ikisini kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar buraya bir tane ve köşeye geldik. İkili kapatıyorum. Evet, buradan itibaren döneceğiz. Çünkü burada bir, iki tane fıstık, bir, iki tane de burada var. Bir zincirle dönelim. Yine dönüşleri yapıyoruz. Bir tane yapıp kapatıyoruz. Bir zincir tekrar yapıyoruz. Kapatmadan hemen yan tarafa yapıyoruz. Tekrar kapatmıyoruz. Aşağıdaki köşeye atlayıp bir yukarı yapıyoruz. Bu şekilde tığımda üç tane fıstık olmalı. Yine üçünü kapatıyorum. Tekrar bir zincir, buraya bir tane ve son köşeye buraya yapıyorum. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. İki sıra oldu. Bir zincir, dönelim tekrar. Çevirdim lifimi. Buraya bir tane, son sıram. Buraya atlıyorum bir yukarıya. İkisini kapatıyorum. Böylelikle bir, iki, üç sıra ördük. Birinci boşluğu doldurduk. dört zincir yaptım, dönüş olduğu için sabitledim. üç zincir yapıyorum. Tekrar aşağıya bu şekilde zincir yaparak iniyoruz. Evet. Şimdi aynı işlemi buraya da uygulayacağız. Hemen başlangıcını göstereceğim. Çünkü aynı işlem olacak. Bir tane yapıp kapatıyoruz. Aynı köşeden başlıyoruz ve boşluğu, buradaki boşluğu aynı şekilde dolduracağız. Bir zincir yaptık. Tekrar buraya bir tane, hemen yanına yapıyorum.
Bu şekilde ikili kapatıyorum. Evet, bu şekilde şimdi üçlü kapatacağız aşağıya. Bunu nasıl yaptıysak burayı da aynı şekilde üç sıra yapalım. Sonrasında ise devam edelim. Düz olan yerleri düz olarak öreceğiz. Şöyle net göstermiyor. Evet, buradaki yapmış olduğumuz işlemin aynısını bu kısma da yapıyoruz ve her sırada bir tane bu boşluk doldurma artacak. Ee, biz üst sırada üç tane olacak. Bu şekilde üç tane dolduracağız. Şimdi iki tane dolduruyoruz. Düz olan yerlerde bu şekilde düz olarak örüyoruz. Şimdi burayı doldurduktan sonra diğerinde buradaki düz kısmı da yine aynı şekilde böyle örelim. Ve istediğimiz büyüklüğe gelesiye kadar devam edeceğiz. Ee, bu iki tane boşluğu dolduralım. Ee, düz yeri gösterebilirim. Evet, bu şekilde ikinci boşluğu da doldurdum. Ben hemen kafanız karışmasın diye tekrar göstermek istiyorum. Burayı nasıl yaptıysak yan tarafı da aynı şekilde yaptık. Şimdi bu düz olan yeri düz olarak öreceğiz. Gördüğünüz gibi zaten model kendini söylüyor. Düz olan yerleri düz öreceğiz. Böyle çıkıntılı olan, çukur olan yerleri de yine aynı gösterdiğim gibi aşağıları üçlü kapatarak farklı bir yöntemle örüyoruz. Şimdi buradan devam ediyoruz. iki, üç, dört zincir aşağıya iniyorum. üç zincir yaptım. Tekrar üç zincir yaptım. İndim. Şimdi buradan tekrar aynı şekilde başlıyoruz. üç sırada düz olarak öreceğiz. Bir tane yapıp kapattım. Bir zincir, tekrar buraya kapatmadan yanına ikili kapatıyorum. Evet, kafanız karışmasın diye ben tekrar göstermek istedim. Sıra sonu burası üç tane yan yana fıstık olacak ve üç sıra öreceğiz. Bu şekilde e, tekrar örmeye devam edelim. Bir üst sırada bu boşluklar bir, iki, üç tane olmuş olacak. Yine boşlukları aynı bunlar gibi dolduruyoruz. E, bunlar gibi dolduruyoruz. Düz olan yerleri de bu şekilde düz olarak örüyoruz. Bu şekilde modelimiz aynı yöntemle ilerleyecek. Çok basit hem de güzel ve kullanışlı bir model olacak. Sonra kenar işlemiyle devam edelim. Evet, aynı gösterdiğim yöntemle modeli istediğiniz büyüklüğe gelesiye kadar örüyorsunuz. Bu şekilde tamamlıyoruz. Düz olan yerleri bu şekilde düz örüyoruz. Ve buradaki üçgen gibi olan yerleri de aynı şekilde dolduruyoruz. Buraları nasıl doldurduysak aynı şekilde dolduruyoruz. Bu şekilde modelimin sonuna geldim. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Daha öncesinde şöyle farklı bir model olarak örmüştüm. Bu da çok güzel oldu. Kanalımda yapımı hepsinin var. Örebilirsiniz. Kenar oyasını şimdi anlatmayacağım. Diğer e, videomda anlatacağım inşallah.
Kenar oyasını diğer videomda anlatacağım. Şöyle iki renkli olanı da var kanalımda. Uzun lif olanı da var, onu da göstereyim. Evet, bu da uzun lif modelim. Bu da çok güzel oldu. Gerçekten kullanışlı oldu. Bu şekilde takım olarak da örebilirsiniz. Böyle bu karesi ve uzunu şeklinde ve yeni model olarak da bunu ördüm. Bu da çok güzel oldu ve kenar oyasında e, yapmayabilirsiniz ama ben yapacağım ve anlatacağım inşallah. Diğer videolarımda anlatacağım. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.